Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk, pudra rengindeki bu çok tatlı ve güzel yazmamın üzerine tek renk iple giden çok şık ve çok da gösterişli duran güzel bir modelin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Tek renk olarak yazmamın kendi rengini kullanıyorum. 217 numara Leylak marka polyester ip kullanacağım. Ve tek sırada zürafasını yaptıktan sonra tek sırada giden güzel bir model olacak. Eğer kanalıma ilk kez gelmişseniz, modellerimi ilk kez görüyorsanız, abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte yepyeni iğne oyası modelleri paylaşıyorum. Paylaştığım modellerimi izleyenlerden olursunuz. Videomu izledikten sonra altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşarak bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Destekleyenlere de çok teşekkür ediyorum ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Arkadaşlar şöyle düz renk üzerine model çalışmamızı yapacağız. Yazmanın kendi rengiyle altını yaptım. Üzerine de yine kendi rengiyle tek renk iple tek seferde giden şık bir model yapacağız. Şöyle zürafanın üzerine ipimi koydum. İğnemi de zürafanın içinden takarak buraya öncelikle bağlıyoruz. Şöyle tersten iki kere doladım. Özellikle zürafalarda tersten dolayarak çok daha güzel zürafalar oluyor. Hemen şöyle gösterelim. Zürafadan iğnemi taktım ve tek katlı ipimin altına gelecek şekilde iğnemi şöyle takıp alttan sol taraftan iki kere doladım ve zürafamı oluşturdum. Şöyle direkt iki kere doluyoruz. Kendiliğinden hiçbir şey yapmıyorum bakın. Kendiliğinden zürafa oluşuyor. Şöyle geçirdim. İki kere doladım. Çekiyorum ve zürafa oluşuyor. Olmadığında şöyle iğneyle düzeltilebilir. Veya şöyle yakından ipinizi çekerek de ayarlayabilirsiniz. Şöyle sağlı sollu çekerek zürafayı düzeltilebilir. Şöyle 6 tane zürafamızı oluşturdum. Ve yanındaki zürafama tekrar battım. Ve buranın içerisine sık iğne yapıyorum şöyle. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Buradan şöyle kendi dibine tekrar geri geliyorum. Üzerine bir yuva oluşturdum. İndiğim ipin içinden tekrar yukarıya dibe doğru şöyle alarak aynı şekilde her iki katımı oluşturdum. Şimdi buranın içerisine çok büyük olmayacak şekilde pırpırlar yapıyorum. <clears throat> Bir tane yaptım. Yanındakine tekrar pırpır yapıyorum. Yapamayanlar, bozuk duranlar, yamuk duranlar şöyle tepeden bakıp boyutunu şöyle eşit ayarladıktan sonra şu baş parmağımız ve işaret parmağımızın arasına alıp elimizi gevşetirsek buradaki de gevşeyecek. Gevşetmeden iyice sıkıca çekerek şuradaki ipimizi çekiyoruz ve pırpırımızı oluşturuyoruz. Hemen yenisini yapıyorum. Şöyle iğneyle düzeltip diğerleriyle eşit boya geldiğinden emin olduğumuzda şöyle kaldırıp tekrar kontrol edebilirsiniz. Ama baş parmağı gevşetmek yok. Gevşeyince pırpır da büyük veya küçük olacak. O yüzden şöyle hemen ayarlayıp eşit bir boydayken üzerine basıyoruz ve ipimizi çekiyoruz. 4 tane pırpırım oldu. İğnemizi küçük veya büyük olduğunda düzeltelim. Eşit boya geldiyse hiç parmağımızı esnetmiyoruz. Şöyle eşit. 6 oldu. 7, 8 pırpır yapacağım. Bu son pırpırım olduğu için dibine iki kere iğnemle ipimi doladım. Gevşeme olmasın diye pırpırlarımı şöyle oluşturdum. Şimdi son yaptığımızın üzerinden tam ortaya gelecek şekilde bir tane düğüm atıp yanındakilere geçerek zürafa oluşturuyorum. Her birine sırayla batıyoruz.
Şöyle başa kadar geldim. Son yaptığımın içine tekrar batıyorum. Şu battığım yerden küçük bir zürafa oluşturdum. Bunun içinden yine bunun ortasına gelecek şekilde bir düğüm daha attım. Buradan da kendi dibine tekrar iniş yapıyorum. Şöyle fil dişi yapar gibi şu kısmı biraz şöyle çıkıntılı bırakıyoruz. Buradan yanındaki zürafaya geçiyoruz. Bu geçtiğim yerden geri geliyorum. Tam ortaya bir düğüm attım ve kendi dibine inerek bir öncekinin boylarında şöyle tekrar düğümledim. Öndeki zürafaya geçtim. Şöyle eşitledim boyunu. Bütün her birine batarak oluşturmaya devam ediyoruz. Özellikle beyaz tülbentlere, başörtülerine daha büyük pırpırları ve üst kısmını büyük yaparak yaparsanız model çok yakışacak bir model. Beyaz tülbentlere çok güzel olur. Tekrar geriye gelip kendi dibine batıp şöyle biraz daha oluşturalım. Sonuncusuna da geri geldim ve dibine indirdim. Şöyle şeklimi oluşturduk. Buradan sonra bakıyoruz, şöyle hiçbir şey yapmadan doğru son düğümümüz hangi zürafaya denk geldiyse ona indiriyorum. Burada dördüncü zürafaya denk geldi. Pırpırlarımızı hep eşit boyda yaparsak çoğunlukla alttaki zürafa sayısı aynısı olacaktır. Burada 4'e denk geldi ve böyle yatırmış olduk. Şimdi bunların arasına tekrar zürafa yapacağız.
Aralığını keyfinize göre istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Şöyle 2, biraz yapalım. 3, 6 oldu. 7. Şimdi buradaki aralıklarımızı dediğim gibi benim 8 oldu şu anda. 7, 8, 10'a tamamlayacağım. Şu birleştirdikten sonra zürafalarımızı saymaya başlıyoruz. Şöyle 10 tane yaptım. Dediğim gibi aralık zürafalarının sayısını sizler kendi keyfinize göre yapabilirsiniz. Buradan sonra hemen yanındaki zürafama geçiyorum. Geri gelip içine sık iğne yapıyoruz. 3, 4 tane sık iğne yaparak şöyle yan yatmasını sağladık. Geri aynı yere batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. İçerisine pırpır sığacak büyüklükte. Bu indiğim ipten geri gelip şöyle eşitliyoruz öncelikle. Şöyle iğnemizi takıp eşitleyebilirsiniz. Buradan içine çok büyük pırpırlar yapmıyorum ben yazmada olduğu için. Başörtülere yapanlar pırpırını büyüterek modelini de büyütmüş olurlar. Büyüterek yapabilirsiniz daha büyük isteyenler. Şöyle buraya da 8 tane pırpır yapıp tekrar modelimi aynısını oluşturacağım. Ben kalan kısma da modelimden devam ettireceğim. Birkaç tane daha yapacağım. Videom çok fazla uzamasın diye hemen kamera arkasında hazırlayacağım arkadaşlar. Tamamladıktan sonra geliyorum. Şöyle modelimi tamamladım arkadaşlar. Tek renk iple tek sırada giden güzel bir model oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Şöyle hem düzünden hem tersinden modelimi gösteriyorum. Düz renk yazma kullandım. Özellikle düz renk yazmalarda, beyaz tülbentlerde çok güzel olacak bir model. Havlulara da tek renk bu şekilde yapıldığında çok güzel olur. Modelimiz bu şekilde gördüğünüz gibi çok şık bir model oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenler olursa onlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.